Dünya hisse ve tahvil piyasalarında iyimser bir havayla haftaya başlıyoruz. Altın yükselişini sürdürürken dolar gerilemeye devam ediyor. İstihdamın beklenenden güçlü, ücret artışının ise yavaş olduğu Amerika tarım dışı istihdam verisi piyasalardaki pozitif havanın arkasındaki temel gerekçe. Fed'in ekonomiyi durgunluğa sokmadan enflasyonu kontrol altına aldığı yumuşak iniş senaryosunu destekleyen tarım dışı istihdam verisi sonrası vadeli piyasalar daha az şahin bir Fed fiyatlıyor. Veri sonrası ilk fiyatlamalar, Fed'in Şubat ve Mart toplantılarında iki adet yirmi beş baz puan artışıyla politika faizini yüzde dört nokta yetmiş beş ila beş bandına taşıyıp duracağını işaret ediyor. İlk faiz indirimi Aralık ayında yirmi beş baz puanlı olacak. Dünya borsalarındaki pozitif havadan yararlanan Borsa İstanbul, Perşembe günkü kaybının yüzde altmışını geri aldı. Albaraka, Aydem, Enka, Emlak G Y O, Türk Hava Yolları ve Türk Telekom endekse göre daha güçlü. Arçelik, gübre fabrikaları, Doğuş Oto ve Türk Traktör endeksin gerisinde kalıyor. Amerika ve Avrupa vadeleri Borsa İstanbul'da güçlü pozitif bir açılışı işaret ediyor. Endeks için kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri beş bin iki yüz yetmiş ve beş bin dört yüz yirmi. Endeks için orta vadeli hedef beş bin sekiz yüz seviyesi. Uzun vadeli sabit faizli menkul kıymet tutma zorunluluğunu artıran düzenleme nedeniyle banka hisseleri endeksin gerisinde kalabilir. Koreli S K'nın P I R yatırımı için henüz karar verilmediği açıklaması nedeniyle Koç Holding endeksin gerisinde kalabilir. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Anadolu Efes, Akbank, Enka, Emlak G Y O, Şişe, Şok Marketler, Tüpraş ve Türk Telekom. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.